Değerli Trabzon olta balıkçıları arkadaşlar. Özellikle Kürtün ve Torul Barajı'nda kullandığımız takım hakkında size bilgi vermek istiyorum. Orada genelde bizim kullandığımız takım üçlü takım. Biraz uzunca da yapıyoruz onu ama yem daha fazla bir alana yayılsın diye şöyle gösterebilirim size. İnce takım olduğu için ve bu da sıkma kurşunumuz. Burası fırdön diye takılan bölüm. Sıkma kurşun 3 gram civarında. Bir kanca, iki kanca ve en alttaki ana bedene takılı olan 3 kanca. Powerbait'te de taktığımız zaman biz genelde en alttaki birinci kanca ve en üstteki üçüncü kancaya hamur veya küspe hamuru, poğaça hamuru veya küspe hamurunu takıyoruz. Ortadakine de powerbait'i kullanıyoruz. En sağlıklı bu şekilde olduğunu biz gözlemledik.